Özellikle protokol tribündeydim o gün. Bir davet edildim oraya ve iki sıra yanımda da Sayın Başkan oturuyordu. Ama yeteneğim benim bu duvara tırmanmaya yetmiyor abi. Yok yani bu kadarına çıkamam. En fazla bir metre sıçrarım, iki metre sıçrayamam.
Ya ben en çok burada V A R protokolünü sorguluyorum. Yani V A R protokolünün kurallarını biliyorum. Ama V A R protokolü şu an Türkiye'de uygulanış şekliyle maçı yöneten hakemler resmen kararları masa başındaki hakeme bırakarak saha içerisinde olaydan sıyrılıyorlar. Riva'da bir odadan bundan yüz kilometre ilerideki maç yönetilmiş oluyor yani.
Biri soyunma odasında mağlubiyete tepki veriyor. O anki reaksiyonu gösteriyor. Kadro düşüyor. Öbürü yeleği yere bırakıyor diye, sert atıyor diye, oynamıyor diye aylardan beri müzmin yedek oldu Cenk Tosun. Kadro düşüyor. E Becao ben oynamak istiyorum. Ne olur bana da şans verin. Futbola geri dönmek istiyorum. Bir haykırış bu. Kadro düşüyor. Hocam burada bir şeyler yanlış gidiyor. Bakın ben size söyleyeyim.
Buradan Fenerbahçe'ye yaklaşık yüz altmış beş milyon euro gibi bir para gelir elde edecek ki bunun yüzde yirmi, bunun yüzde yirmisinin de peşin olması bekleniyor.
sekiz milyar T L.
Tabii bunun perde arkasında da bazı önemli noktalar var. Sen bu konuya çok hakimsin.
Ve onunla da bir konuştum. Sen dedim devamlı Ferdi ile konuşuyorsun. Ne düşünüyor Ferdi hakkında? Yine Türkiye iddiaları var, Fenerbahçe iddiaları var. İrfan Can Kahveci bu takımda oynar. Yani bu kadar da elindeki değerleri de çöp yapmamak lazım Alper.